Burhan, şu anda arabanı söküyoruz. Giydirdik kılıflarını falan. Şanzımanı indiriyoruz. Çünkü şanzımanla motorun arasında bir yerde bir çatlak patlak gibi bir şey var. Şaftını maftını söktük. Üstünü üstünü. Ona bakacağız şimdi. Ben sana yine ara ara bilgi vereceğim dostum. Burhan, şanzımanı indirdik. Kaçağı göstermek için şöyle siliyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz abicim, Allah'a emanet.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Hoşça kal.
Sağ ol abi.
Gördüğün gibi buradan kaçırıyor. Bir daha siliyorum senin için. Buradan bir daha kaçırıyor. Şimdi arabanın karterini boşaltacağız bakalım. Burada ne var ne yok şimdi bilmiyorum da. Yağlı değişik zaten. Bir de Burhan bir de buradan bir yerlerden su kaçırıyor. Şöyle yukarıları falan da çekeyim. Galiba şuradan. Gördüğün gibi bir yeşerti var burada. Evet. Kaçak hala devam ediyor.
Bugün arkadaşlar oksijen sensörü değişiyor. Kallı daha demin kırdım. Taşa dokundu. O değişecek zaten. Arkadaşlar bugün e, oksijen sensörü değişecek. Araba ilk çalıştığında boğulma falan yapıyor. Onlardanmış. Sonra usta baktı. Şu an yer bu- burada. İşte araba soğuyunca değişecek. Arabanın altını merak eden ne olmuş. Böyle çürük çarık hiçbir şey yok arkadaşlar. Da fabrikanın taktığı şey duruyor. Korumalık duruyor. Böyle hiçbir şey yok. Zaten egzoz yeni. Ee, ağzımda değiştirmiştim. Her şey orijinal arkadaşlar. Çürük çarık yok. Araba böyle. Değişince haber veririm ben size.